Evet arkadaşlar, Paper Plane'e hoş geldiniz. Ee, bu zor bir çekim olacak çünkü kendimi görmüyorum. Aynadan kendimi görüyorum şu an sadece. Neyse, e, biliyorsunuz ki karantinadayız. Dışarısı soğuk ama göremiyorsunuz ama soğuk. Ee, normalde karantinada dışarı çıkmam. Ama üstüme üstüme geldiler. O yüzden bugün bir risk alıp dışarı çıkıyoruz. Evet, şimdi çıktık. Burası e, yangın apartmanı. Yangın çıkışı. Temiz havaya adım atıyoruz. İşte temiz hava. Birazcık kendimi illegal hissediyorum. Odaklasana lan. Lan aptal kamera. Ha? Normalde yapmaz böyle şeyler. Çalışıyor mu bu? Çalışıyor. Konuş duyamıyorsunuz. Sanırım arkadaşlar çocuklar oynamasın diye e, parkı mühürlemişler. Çocuklar oynamasın diye sanırım. Bilmiyorum. Aşağı parkta da yaptılar mı? Bu arada cebinizde de yani bunu gratisten aldım. Bu parfüm ya da farmasiden aldım. Parfüm boşaltıp içine şey sıktım. Koydum. Dezenfektan. Arada sırada böyle elime koluma sıkıyorum. E, hijyen. Ön kameram da çok kötü değilmiş aslında. Ön kameraya da çekebilirmişim. Evet. Karantinanın sanırım yirmi yedinci günü falan. Şimdi arkadaşım Zeynep'in yanına gidiyorum. Azıcık sosyalleşelim. Psikolojim bozuldu çünkü. Bakalım nerede? Videoyu başlatmamışım arkadaşlar. Az önce çok video çektim. <laughs> Arkadaşım Zeynep'i tanıttım size.
Evet.
Etrafı gösterdim. Hava alıyoruz dedim. Zeynep'e sprey falan sıktım.
Evet.
Ama başlatmamışım. Çok özür diliyorum. Size arada çevreyi göstereceğim çünkü siz de dışarı çıkmıyorsunuz.
Korona.
Dışarının hasretindesinizdir. Ama evet arkadaşlar, size doğru mu çekiyorum? Evet. Burada bakın bir kedi var. Sosyalleşiyoruz. Şurada iki kedi vardı ama pis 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 çağırınca gelir o.
Ben de seni story atarım.
Pis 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 pis. Pis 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 pis. Bakın geliyor. Gel kızım. Bu da bu da sen şerefsizsin.
Evet arkadaşlar.
Gel kız, gel kız, gel.
Bugün Ece Karaböcek ile sosyalleşiyoruz. Karantina <laughs> gün yirmi yedi. Ee, burada kediler var.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu parkı da kapamışlar.
Burası virüssüzdür ya. Kimse girmiyordur buraya.
Evet, görüyorsunuz. Ay geçemedim. Göremiyorsunuz.
Parka girmek yasak.
Bu parkları da kapamışlar. Ee, bizim site görmüş olduğunuz gibi korumaya almış ama biz oksijen almak için ara sıra dışarı çıkıyoruz.
Ama biz kural tanımayız.
Bakın sosyal aktivitelerimizi gerçekleştiriyoruz. Arada tırman.
Günlük spor çok önemli.
Yapın.
Pis ama Zeynep, su var bunda.
Ay.
Şu ıslak mı? Benim elimde eldiven var, anlayamıyorum.
<laughs> Islak değil ki.
Burası ıslak net de. Su var bak.
Evet, orada su var.
Burası ıslak mı?
Dur bakayım. Aa, soğuk.
Tamam, buraya oturacağım o zaman.
<laughs>
Böyle oturunca şey oldu. <laughs> Ağır bastın Zeynep. Ah, kıçıma su geldi. Abi oradan su aktı ya. Kıçıma geldi.
Evet, görmüş olduğunuz sosyal aktivitelere de e, önem veriyoruz.
Aktivite, hareket.
Şey, e, on tane jumping.
Bulanık, neden bulanık lan bu?
Evet, hadi şimdi egzersizimizi yapıyoruz günlük. Önemli.